Merhaba sevgili yay burçları, yükseleni ve ay burcu yay olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin. Dileklerimle direkt yay burcu, yükselen ve ay burcu yay olan arkadaşlar için 19 30 Haziran bakacağız. Bakalım yay burçlarını neler bekliyor. Yay burçları biliyorsunuz ateş grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Jüpiter. Renkleri koyu mavi, mor, metalik kalay. Yay burçlarının hobileri özgürlük, girişimci ruha sahip, diyaloğu çok seven, girişken burçlardır. Yay burçları sorumluluk almayı çok sevmeyen burçlardır. Yay burçları özgürlüklerine düşkün olduğu için kesinlikle baskı altına gelemeyen burçlardır. Yay burçlarına baskı yapmayın lütfen. Çünkü mümkün değil, baskıya gelemezler. Yay burçları çok merhametli burçlardır, sevecen burçlardır. Empati kurmayı çok seven burçlardır yaylar. Yay burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Yaylar çok uyumludur. Koç, aslan, yay, ateş gruplarıyla. Yaylar uyumludur. Hava gruplarından özellikle ikizler ve kova ile hava gruplarıyla uyumludur. İkizler, kova ve terazi ile. Yay burçları sıkıntı yaşar. Toprak ve su gruplarıyla boğa, başak, oğlak, yengeç, balık, akrep. Her zaman söylüyorum, yükselen burçlar ay burçlarımızın üzerinde ve güneş burçlarımızın üzerinde etkili olduğunu her zaman söylüyorum. Onun için arkadaşlar partnerlerinizin de kendinizin de direkt burçlarına odaklanmanızı istemiyorum. Yükselen burçlara da dikkat edelim. Çünkü yükselen burçların da karakteri kesinlikle önemlidir. Şimdi bir genel bakım yapacağım. Bakalım yay burçlarını neler bekliyor. Sonra detaylı bakım yapacağım canlarım. 2, 4 kahve de içtim, size niyetlendim. Bakacağım. 2, 4, 6, 7. Şimdi gördüğünüz gibi yay burçlarını yeniliklerden bahsediyor. Yeni işler, yeni başlangıçlar, değişimler ve yeni olaylardan bahsediyor. Huzuru yerinde olduğunu gösteriyor yay burcunun. Evli olan yaylar için konuşuyorum. Huzurlarının yerinde olduğunu gösteriyor. Ama burada diyor ki yay burçlarının kaçtığı bazı şeyler var. <clears throat> Özellikle hava enerjisinin yay burcuna sıkıntı verdiğini gösteriyor. İkizler, kova, teraziden bahsediyor. Yay burcunu bir yol bekliyor. Bu yola çıkmakla ilgili kararsız kaldığını gösteriyor. Bu yol nasıl bir yoldur?
Bu işle alakalı olabilir, mesafe olarak başka bir şehir veya ülke olabilir, değişim olabilir. Bununla ilgili kararsız kaldığını gösteriyor. Yay burcu bir olumsuzluk yaşamış olabilir, bir para kaybı veya bir düşüş yaşamış olabilir ama kesinlikle bunun üzerine çıkan güneş kartı ile bu olumsuzluğun gidereceğinden bahsediyor kartlar. Duygusal olarak yay burçlarını biraz karmaşık gösterdi arkadaşlar. Haberleşme söz konusu, çok muazzam bir haber alacağınızı, iletişim olacağını gösteriyor. Duygusal bir iletişimden bahsediyor kartlar. Şimdi yay burçlarına detaylı aşk bakacağım. Sonra detaylı kariyer ve maddiyatta bakacağım. Bakalım yayları aşktan yana neler bekliyor. Bu arada yükselen burcunu öğrenmek isteyen arkadaşlar bilgilerinizi tam yazarsanız cevaplarım. Doğum saatinizi, doğum tarihinizi yıl, ay, gün olarak yazın lütfen. 2, 4, 6, 7. Bakın burada da gösterdiği gibi yay burçlarını şimdi kaygılı ve düşünceli olduğunu gösteriyor. Yay burçları ikilemde kalmış olduğunu gösteriyor. Bir karar verme aşamasında olduğunu gösteriyor. Yay burcu dengeli giden ilişkisinde veya düzeninde dengeyi bozan enerjiyi öbür kartlarda da gösterdi. Hava enerjisi ikizler, kova, terazi ve yükseleni ikizler, kova, terazi olan partnerlerinden sıkıntı aldıklarını gösteriyor yay burçlarını. Şimdi yayın karşı partnerine boğa, başak, oğlak bunu gösteriyor. Boğa, başak, oğlağa çok aşık olduğunu ve bu konuyla ilgili sürüncemede ve yayı kararsız bırakan boğa, başak, oğlak partnerinden yana bir haber bekliyor. Bu haberi alacağını gösteriyor. Kesinlikle olumlu olan enerjiyi yay burcuna bu dönemde iyi gelen enerjiyi toprak gösterdi. Boğa, başak, oğlaktan gelen enerji, ondan gelen yeni teklif olabilir. Onunla ilgili hayat yalnız olan yay burçlarına yeni partner boğa, başak, oğlak enerjisini, toprak enerjisini çok muazzam iyi geleceğinden bahsediyor. Haberleşme söz konusudur. Yeni bir aşk başlar diyor veya boğa, başak, oğlak partneriniz var ise ondan bir teklif, bir evlilik teklifi veya bir hareketlenme gösteriyor kartlar. Şimdi burada yay burcunun yeni bitiş ve yeni bir başlangıçtan da bahsediyor. Bu genel açılımdır arkadaşlar. Üzerinize uyanlar alın, uymayanları geri evrene iade edin.
Yay burcunun hayatındaki su gruplarını yengeç, balık, akrep ve yükseleni yengeç, balık, akrep olan partnerlerinden yeni teklifler alabilir diyor. Çünkü burada yengeç, balık, akrebin arkasını su grubunun yay burcuna arkasını dönüp başka şehir, başka ülke veya mesafe de olabilir. Arkada bıraktığından bahsediyor. Yay burcu buna çok üzülmüş olarak gösteriyor. Ama diyor ki yengeç, balık, akrebin dönüşü olabilir. Peki bu dönüşün ne zamana gösteriyor? Yay burcunun hayatındaki, aşk hayatındaki bu 19'u ile 30'u arasındaki döneme bakıyoruz. Ay sonunda 26'sından sonraki süre içerisinde yay burcunun aşk hayatındaki barış ve değişikliklerin olacağından bahsediyor kartlar. Ciddi bir yıkım veya olumsuzluk, ciddi bir kayıp göstermiyor kartlar. Barış gösteriyor arkadaşlar. Bütün burçların hepsiyle tabii ki genel açılımdır. Bu üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Bütün burçlarla alakalı aşk enerjisinin ve duygusal enerjinizin düzeleceği, barış ve duyguların daha aktif olacağı dönem ayın 25'i 26'sından sonraki süreyi gösteriyor. 30'una kadar olan süreye baktığımız için. Şimdi yay burçlarının ikilemde gösteriyor. Yani karşı partnerinden emin değil yay. Biraz arada bir güvensizlik söz konusu ve üçüncü kişilerin müdahalesinden bahsediyor kartlar yay burcunun aşk hayatıyla ilgili. Ama hiç merak etmeyin. İkizler, kova, terazi ve yükselen ikizler, kova, terazi olan partnerleriniz. Boğa, başak, oğlak ve yükseleni boğa, başak, oğlak, yengeç, balık, akrep ve yükseleni yengeç, balık, akrep olan da <clears throat> partnerlerinizle aranızdaki bu ikilemde kalma, bu yani sizi arafta bırakma, yani net olarak belirgin net bir cevap vermemesiyle ilgili huzursuzluğunuzu gösteriyor. Ama diyor ki kartlar ayın 25'i 26'sından sonra genel olarak aşk hayatınızda rahatlama ve aşk hayatınızdaki olumlu olan başlangıçlardan bahsettiğini gösteriyor kartlar. Şimdi ateş gruplarıyla ilgili bir bakalım neler var. Ateş gruplarıyla ilgili yay burcunu Koç aslan ve yay ve yükseleni koç aslan yay olan partnerleriyle de karmaşık duygular içerisinde olduğunu gösteriyor. Özlemi var yayın partneri koç aslan yay olan <clears throat> Partnerlerine özleminin olduğunu gösteriyor. Burada bir inatlaşma söz konusudur ateş partnerlerinizle ama kesinlikle arada bir duygu bağından bahsediyor kartlar. Bu duygu bağının da kırgın olduğunu gösteriyor. Kırılmış bir kalp kırıklığı yaşadığını ve duygusal olarak bağlı olduğu kişiden olumsuz bir cevap ve ikilemde kalmasını olmasına rağmen diyor, kesinlikle bu partnerlerinizin, ateş grubundan olan partnerlerinizi de değişiklik olacağını ve duygularının değişeceğini, özellikle Koç burcundan bahsediyor kart. Koç ve yükselen koç olan partnerlerinizde inatlaşma olmasına rağmen bütün sorumluluğu ve yükü üzerine alarak geri dönüş ve barış teklifinden bahsediyor kartlar. Şimdi burada aşktan yana ciddi bir yıkım veya sıkıntı göstermiyor. Baktığım süre içerisinde 19 ile 30 arasındaki süreye bakıyorum. Böyle bir şey göstermedi. Umarım her şey gönlünüzce olur. Şimdi bir maddiyat ve kariyerde bakacağım arkadaşlar. Bakalım iş ve maddiyatla alakalı neler var, neler olacak. Bir kartlarımı karayım hemen. Burada bir kahveye de bakmak istiyorum. Kahveyi unuttum, görüyor musunuz? Tarota dalıyorum, hep kahveyi unutuyorum. Birkaç kartta işle alakalı açacağım. Bir bakalım neler var. Oo, çok iddialı bir kart. Güzel. Yeniliklerden bahsediyor. Haber dolu bir 10 gün geçireceğinizi gösteriyor kartlar. Haber dolu, beklediğiniz güzel haberler, yeni başlangıçlar, yeniliklerden bahsediyor. Kesinlikle yeni iş teklifleri alabilirsiniz. Olumsuzluk ne var ise bununla ilgili olumsuzluk, yani maddiyatla ilgili, işle alakalı olumsuzluklarla ilgili dengeyi tutturacağınızı gösteriyor. Mahkemesi olan yay burçları mahkeme ile ilgili bir sıkıntı yaşadığınızdan bahsediyor. Bir duygu karmaşası içerisinde olacağınızı gösteriyor. Buradan biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Biraz sürüncemeye bırakıyor mahkemeyi. Olumsuz göstermiyor ama bu mahkeme ile ilgili sonuçlanacak haberin biraz uzayacağından bahsediyor kartlar. Şimdi bir kahveye de bakacağım. Şöyle bir göstereyim size. Gördüğünüz gibi kahvenin içerisinde biraz kaygılarınızdan bahsediyor kartlar. Kesinlikle. Ama işle alakalı yeni başlangıçlar, yeni iş başvuruları ve olumsuz bir şey olacağını görmüyorum. Çok net kahvenin evlilik teklifi alabilirsiniz ve evlenmek üzere olabilirsiniz. Yalnız olan yay burçlarına hayatınızda yeni birinin olacağından bahsediyor kartlar. Yay burçları, sevgili olan yay burçlarına ise bir evlilik teklifi alacağınızı gösteriyor. Yükselişiniz var sevgili yaylar. Gerçekten maddi olarak bu ayın 19'una bakıyoruz ya, 22'si ile 30'u arasındaki süre içerisinde bir yol yapacağınızı, bir yolla ilgili değişiklikler olacağını, işle alakalı olumlu şeylerin olacağından bahsediyor. Sadece biraz sizi kaygılı ve yorgun gösteriyor. Görüyorsunuz kahvenin dibindeki kaygılarınızı biraz düşünceler sizi yorduğunu gösteriyor. Yay burcunun ilişkisine ve ailesine üçüncü kişilerin müdahale ettiğini gösteriyor. Çok muazzam bir haberiniz var. Gerçekten burada net bir kuşun yakın dönemi gösteriyor. Çok güzel bir haber alacaksınız. Bu iş başvurusu yaptıysanız, haber bekliyorsanız bununla ilgili güzel bir haber geleceğini gösteriyor kahve. Evet, şimdi böyle dönünce yolunuz var dedim. Bu yolun başında sizi bekleyen birisi var. Yani bu yola yalnız çıkmayacağınızı gösteriyor. İki kişi yolculuk yapacağınızı gösteriyor. İsminde A harfi ve burada A harfi ve B harfi. Bursa'nın B'si ve A harfi olan yay burçları çok mükemmel bir patlama yaşanacak hayatınızda, güzel anlamda bir patlama. Burada bir volkan patlaması var ama volkanın içini tertemiz gösteriyor. Yani bu güzel bir haberden, güzel bir patlamadan, ani bir gelişmeden bahsediyor. İsminde A ve B olan yay burçları için gösteriyor bunu. Şimdi bir devam edelim işle alakalı. Bakalım neler var. Şimdi yay burçlarını biraz maddi anlamda sıkıntılı gösterdi. Herhalde borçları ve yeni bir başlangıç yapmak istiyoruz. Sanki her şeyi arkasında bırakıp yeni başlangıç. Bu işle alakalı olabilir, yer ve mekan değişimi olabilir. Bunun zorluğunu yaşadığını gösteriyor. Ama yay burcu bunun üstesinden geleceğini ve kesinlikle bu yolun çok başarılı olduğunun, düşünceniz neyse bununla ilgili başarıya ulaşacağınızı ve güçleneceğinizi gösteriyor. Şimdi bu iş yerinde bir olumsuzluk olabilir diyor. Özellikle kadın yaylardan bahsediyor. İş yerinde bir olumsuzluk yaşayacağınızdan bahsediyor kartlar. Dikkat etmeniz gerekiyor. Dönem ne zamandır? Bu ayın 20'siyle <clears throat> 20'siyle pardon 24'ü arasındaki süreye dikkat etmeniz gerekiyor. İş yerindeki olan sessiz komple kurmalar ve kırgınlık yaşayabilirsiniz. Arkanızdan dönen bazı işlerle ilgili haberiniz olacak ama burada biraz sabırlı davranmanız gerekiyor. Kartların uyarısı var. Zamanlı size söyledim. Dikkat etmeniz gerekiyor. Maddi anlamda para konusunda Haber bekleyen, para ile ilgili haber bekleyen yay burçları kesinlikle beklediğiniz haberin gelişini gösteriyor. Maddi anlamda alacağınız yeni başvurular, yeni işlerle ilgili maddi yatırım, finansal işlerinizle ilgili güzel bir dönemdir. Yatırımınızı yapabilirsiniz. Alışınızı, verişinizi veya yeni bir iş başlangıcı yapmak istiyorsanız evdir, arabadır, böyle yatırımlar yapmak istiyorsanız kesinlikle başarılı olacağını gösteriyor kartlar. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.